Herkese merhabalar. Bu eğitim videomuzda sizlere beşinci resmimiz olan uçak resmine göre bir animasyonun, bir objenin hareket ettirilmesini anlatacağım. Şimdi burada sağ tıklıyorum. Yine Vuforia Engine'den Image Target seçiyorum. Ve buradayken şuradan type'ını from database seçiyorum. Ve database ismi olarak Architap database seçiyorum. Ve bunun içinden de uçağı seçiyorum. Şu an objemiz nerede bizim? Şöyle kaydırayım. Şu tarafa doğru kaydırayım. Anlaşılır olsun diye. Tamam. Şimdi bunun üzerinde şöyle gelelim birazcık daha. Bu uçak objesinin üzerinde birazcık daha zoomlayalım. Bu uçak resmini görünce bir tane uçağımız hareket etsin. Bunun için de yine ben web'den Asset Store'dan, Asset Store'a nereden giriyorduk? Hemen şuradan Asset Store'u tıklıyorum. Ee, şuradan Search Online'ı tıklıyorum. Ve internetten internetten Asset Store'un şeyi açılıyor. Burası gelsin şöyle. Şimdi burada ben şunu yazıyorum bakın. Super Spitfire. Spitfire pardon. Şunu yazıyorum arkadaşlar. Ve ücretsiz olarak da buradan bir tane sonuç çıkıyor. Hemen onu tıklayayım. Ve şu. Hemen bunu tıklıyorum. Ve burada ilk önce import gelecektir. Import'u seçtikten sonra ve gerekli şeyleri seçtikten sonra buraya bu geliyor. Ve buradayken bakın Super Spitfire geliyor. Buradan Download'ı tıklıyorum. Ee, üç nokta yetmiş dört megabayt ve daha sonra import'u tıklıyorum. Import diyorum. Evet, şimdi bunu import ettikten sonra bakalım burada hangi isimle geldi. Hemen şuradan bakalım. Evet, burada, evet, buraya geldi. Şimdi bunun içerisine bir bakalım neler var. Prefab'ın içerisinde bakın gördüğünüz üzere bir tane çok güzel bir uçağımız var. Hemen resmimiz buradayken bu prefab'ı alıp buraya atıyorum. Tamam, nereye gitti bu prefab? Oldukça büyük. Ee, hemen şunu hemen şöyle şunu tıklayayım. Şöyle ve şöyle. Daha sonra birazcık daha yaklaşalım. Ve şunun ile de küçültelim. Tamam. Çok iyi. Birazcık daha küçültelim. Sonra bunu y ekseninde şöyle şuradan bir doksan derece döndürelim. Eksi doksan döndürelim hatta. Eksi doksan döndürelim. Tamam. Ve bunu şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hatta bunu bir hafif bir kaydıralım şöyle bir. Şöyle üstüne gelsin. Şöyle bakalım nerede? Çok yukarıdaymış. Aşağı doğru indirelim. Bir daha bakalım. Biraz kaldırabiliriz. İlk önce aşama olarak bunu bir görelim. Bakalım ne oluyor. Heh, şimdi bu süper bunu alıp hemen target'e atıyorum. Tabi bu arada target'ın ismi de hemen rename ediyorum. Uçak olarak kaydediyorum. Şu an target onun üyesi oldu. Hemen run diyorum.
Ve defterimde uçağın sayfasını açıyorum. Bakın uçağımız geldi. Uçağımız e, birazcık büyük. Bunu hemen küçültelim. Şöyle durduruyorum. E, uçağımızı şunu tıklayarak birazcık daha küçük, küçültüyorum. Pardon, tam tersi olacak. Fena değil, şu şekilde küçüldü. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bakın. Şimdi uçağa tıkladığımızda bakın burada birçok şeyler var. Propeller var mesela. Mesela şöyle zoomlayalım. Propeller dediği şu ucundaki pervane. Şimdi ben bu propeller'a bizim dönme özelliğimiz vardı. Hemen ben bunun içine direkt bunun içerisinde benim resource'ların içerisinden, assetlerde kendi resource'ların içerisinden scriptlerdeki bu rotate sun diye isim vermiştik. Hiç önemli değil. Bunu getiriyorum. Buraya atıyorum. Artık bunu tıkladığımda propeller'e rotate sun'ı şöyle üzerine atıyorum. Ve burada Y'de e, bir test edelim. Mesela altmış derece verelim. Ve bunu çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Uçağı açtığımda bakın önündeki pervane dönüyor. Yani herhangi bir objesine bu şekilde hareket özelliği verebiliriz. Propeller biliyorsunuz e, bu şekilde pervaneyi döndürdük. Şimdi ben burada altmış değil de şunu mesela bin diyeyim mesela. Abartayım. Çok hızlı dönmesini istiyorum ben. Şu şekilde bir daha gelsin. Çok güzel. Tam olarak bunu istiyordum. Pervaneler çok iyi dönüyor. Şimdi bir de bizim uçağımıza hareket etme özelliği verelim. Şimdi uçağımızı ben önce şöyle bir konum olarak birazcık geri alayım. Pardon. Command S ile onu bozmuyorum. Uçağa tıklıyorum. Yanlış bir şey yapmayalım. Uçağımız şuradan şöyle bu tarafa doğru hareket etsin. Ve bu hareket hangisi? Bakın X ekseninde hareket ediyor değil mi? Ben demek ki X ekseninde bir hareket özelliği verebilirim. Tamam, o zaman bir tane metodoloji yazacağız. Script yazacağız ve burada uçağımıza hareket özelliği vereceğiz. Şimdi scriptlerin içerisindeyken create C Sharp script diyorum. İsmine de ne diyelim? Ee, hareket et diye bir isim veriyorum. Tabi burada H'yi de büyük yapalım unutmadan. Hareket et. Evet dedikten sonra bunu çift tıklıyorum arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum C Sharp'ın. Evet. Şimdi ben bir tane açılsın scriptimiz. Evet, şurada public'in içerisinde iken burada ben şöyle public e, class'ımızın içerisindeyken bir vektör üç Hareket diye bir isim vereceğim ve buradaki harekete x değerine değişkenle bir değişken değeri vererek bunu hareket ettireceğiz. Şimdi ben transform'da nokta translate metodu, bakın bu hareketi sağlıyor. Buradaki hareket çarpı time nokta delta time diyorum ve sonuna da nokta virgül koyuyorum. Bu transform'un içerisinde translate ile de buradaki vektörün hangi değişkenleri alıyorsa ona göre bir hareket özelliği verilmiş oluyor. Bunu Command S ile ve Control S ile veya buradan File Save ile kaydediyorum. Daha sonra bakın bunu, bu script'i ben götürüyorum, uçağa veriyorum. Hareket eti götürüyorum, uçağa ekledik ve burada neyi görmüştük? X'e bir hareket değeri vermemiz lazım. Mesela bir verelim arkadaşlar. bir verdiğimizde bakalım uçağımız nasıl hareket ediyor. Hemen ben uçağı açıyorum. Hemen uçak gelmedi mi? Hemen bakalım yanlışlık mı yaptık? Ee, uçak aslında gelmesi de lazım. Bir bakalım. Bir yanlışlık yapmadıysak hemen kodumuzu bir kontrol ederiz iki dakikaya. Şimdi bakın uçak objede bu ve burada da uçağımız var. Uçak çok mu dışarıda acaba? Ee, o ihtimal de var. O zaman şöyle bir ortadan alalım. Bakalım ki buradaki ortadaki konumuna göre uçak nasıl gidiyor. Evet, bunu bir durduralım. Ee, şöyle bir şunu kaldıralım. Şunu bir kaydedelim isterseniz. Bazen böyle donabiliyor. File save diyelim. File save project diyelim. Uçağımız şu an uçak resmine ait bir obje. Ve dediğim gibi burada da hareket olarak da bir özellik de verdik. Ee, preview package önceki. Şimdi kapatalım bakalım. Şöyle bir tekrardan çalıştıralım. Bir video durduruyorum. Bir tekrardan çalıştıracağım. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kontrol ettiğimde ben hatamı anladım. Burada e, x'e bir değerini verince bir kere x'in yanlış olduğunu, x'te değil de biz bunu z'de hareket ettirdiğimizde, her ne kadar biz burada oynattığımızda bunu kendi x'e hareket ediyor ama fakat biz buradaki hareket kısmını gerçek düzleme göre hareketten gittiğimizden dolayı bu e, düzlemi z ekseni olarak alıyor ve buradaki değeri de bir değil de çok küçük sıfır nokta bir olarak vermemiz daha uygun oluyor. Şimdi şöyle böyle geriden alayım ben bir. Ve buna göre ben bir çalıştırayım. Bakın şimdi. Şöyle uçak Göstereceğim. Bakın hafifçe hem dönüyor pervanesi hem de önümüzden böyle hareket ediyor. Şimdi burada tabi e, bir sonra ilerleyen aşamalarda bu belli bir limit koyacağım. Ondan sonra tekrardan başlayacağım. Çünkü bakın şu an oldukça uzaklaşıyor. Belki de görüntüden kaybolacak ki biraz önce de çok hızlı bir şekilde görüntüden kaybolduğundan yakalayamadık. E, bu videoyu bu kadar tutalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.